Arkadaşlar, şimdi ilk yeni sayfa, ilk işimiz makineyi öğrenmek olacak. Ee, sizler de ben de biraz acemiyim bu sayfa konusunda, yardımcı olacaksınız. Ee, makineye ip nasıl takılır ilk onu öğreneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. İpimiz, bobinimiz bu. Ee, ben hep soruyorlardı bana hangi marka kullanıyorsunuz diye. Ben reklam yapmak istemiyorum ama oltalı ipi kullanıyorum. Buraya koyduk. Şu delikten geçirdik. Şimdi bakın. Şuradan geçiriyoruz. Bunu buradan geçiriyoruz. Bunlar basit şeyler. Burayı gördünüz mü arkadaşlar nasıl geçiyor? Buradan geliyor. Şurada bir tane telimiz var bakın. O telden geçiriyoruz. Şu şekilde buradan. Şunun ismi horozdur. Buna biz horoz deriz. Horozun ibiğinden de geçiriyoruz. Geldik iğnemizi takmaya. Dışarıdan içeriye doğru takıyoruz. Evet. Şimdi ben masur takmıştım ama size masuru da göstereyim nasıl takıldığını. Şimdi bakın. Masurumuza taktık. Şurada çizgiyi görüyorsunuz. Şurada bir açıklık var. Burada ince bir çizgi var. O ince çizgiden tık yaptı. Geçtim. Sonra bunu takarken şurasını muhakkak kaldırıyoruz. Ben alttan takacağım ama siz şunu şuradan şu şekilde, şurada bir yuvarlak vardır. Onun içine oturtturuyorsunuz. Bunu böyle yukarıya çıkarttık. Bütün hepsi budur. Makinamızın ip takması bu. Şu arkası bakın, şunu indi, ayağı indirip kaldırmak içindir ama biz bunu kullanmıyoruz. Biz ayağı buradan kullanıyoruz. Bakın. Şurada bir yer vardır. Şu ayak kaldırıp indirmek içindir.
Şu ayar düğmesidir. Şurası bakın, bu da ileri geridir.
Bizim hanım iş yerinde, perdede.
Şuraya masur takıyoruz. Buradan masur ipi geliyor. Şuradan pardon, şuradan geçiriyoruz. Şurayı dolayıp buradan masura doluyoruz. Yani
Birisi var da yolda bir arayayım. Sen mi arayacaksın, ben mi arayayım?
şöyle masura dolacağız. Bunu da böyle iktirince masur dolamaya başlıyor. Şimdilik bu kadar. İkincisinde de perdeye e, dikmek için ne gerekiyor onları yayınlayacağım. Hoşça kalın.